Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlerle yazın en güzel nimetlerinden biri olan kayısıyı doğal yöntemlerle nasıl kuruttuğumu paylaşıyorum. Güneşin tadını, emeğin güzelliğini hissedeceğiniz sıcak bir video paylaştım. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden tarifin detaylarına başlayalım. İlk olarak kayısıları bol suda güzelce yıkayalım. Üzerindeki tozdan, kirden arındıralım. Ben iki kilogram kayısıdan hazırladım. Siz arzu ettiğiniz kadar kurutabilirsiniz. Burada tamamen tercih sizlere kalmış. Yıkadığım kayısıları ortadan ikiye ayırıp çekirdeklerini dikkatlice çıkardım. Kayısıları ben bu şekilde ortadan ikiye bölüp çekirdeklerini çıkardım. Ama siz isterseniz çekirdeğini çıkartıp bütün olarak da kurutabilirsiniz. Bu yöntemle kayısı daha dolgun ve yumuşak kalıyor. Kurutma süresi biraz daha uzun olabilir ama lezzeti harika oluyor. Özellikle kışın komposto yaparken veya direkt atıştırmalık olarak yemek isteyenler için çok ideal bir yöntem. İçinizde bazılarınız diyecek ki neden bütün kurutmadın? Aslında o şekilde de olur ama Adana'nın sıcağından ve neminden maalesef küflenme riski çok yüksek. O yüzden ben ortadan ikiye ayırıp çekirdeğini çıkartarak kurutuyorum. Bu yöntemle küflenmeden kayısılar hızlıca kuruyor. Kayısıları dilimledikten sonra delikli bir kasa, yani hava alabilen bir sepet kapağının üzerine dizdim. Altı delikli olduğu için hem alttan hem üstten hava alıyor. Bu da kurutma sürecini hızlandırıyor. Kayısıları iç kısmı yukarıda kalacak şekilde, yani sırt üstü dizdim ki hem daha hızlı kurusun hem de güneşi daha iyi görsün. Bu şekilde daha güzel kuruyor, küflenme riski de azalıyor. Güneş gören cam kenarına yerleştirdim. Ne fırın ne katkı maddesi, sadece güneş ve sabır istiyor. Tüm kayısıları dizdim. Şimdi sıra kurumasını beklemekte. Sıcak güneş altında birkaç gün boyunca kalacaklar. Akşam olunca üzerini tülbent ya da ince bir tülle örtmeyi unutmayalım. Aksi takdirde kayısılarımıza toz, böcek, sinek konabilir. İç kısmı kuruduktan sonra diğer yüzünü çevirelim ki her iki tarafı eşit bir şekilde kurusun. Kuruma süresi yaklaşık ön yüzü iki veya üç gün içinde kuruyor. Diğer yüzü de iki, bilemediniz üç gün içerisinde kayısılarınız kıtır kıtır olacaktır. Eğer kıtır olmasını istemiyorsanız iki gün içerisinde toplamanız gerekiyor. Adana gibi bir yerde yaşadığım için kıtır olması benim için önemli. Aksi takdirde nemlenip küfleniyorlar. Temiz, kuru bir kavanoza ekleyelim. Ardından kapağını sıkıca kapatıp buzdolabına gönderelim. Benim kayısı kurutma sürecim bu şekildeydi. Tamamen doğal, katkısız ev yapımı. Umarım sizlere de fikir olur. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Afiyetle tüketmeniz dileğiyle.
Tarif hakkında görüş ve önerilerinizi her zamanki gibi yorum kısmına yazarsanız inanın çok sevinirim. Sorularınız varsa sorularınızı da yazabilirsiniz. Sorularınızı gördüğüm gibi dönüş sağlıyorum.